Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Ben CJ Dikkat. Bugün Clash Royale'de Kupa Kas Kupa Şovumuza kaldığımız yerden devam mı ediyoruz bilmiyorum ama bir şekil bir yerden devam ediyoruz. Bugün Mega Şövalye binici Ankalı bir tane deste oynayacağım. Ortadan direkt basıyorum koçu. Çünkü koç kadar güzel bir kart yok bu oyunda. Derken keşke pek oynasaydım. Şunu atacağım da. İnşallah bizim enayi Prenses Kulesi bir bokuma yarar. Yapma kanka. Onu yapma. Sen orospu çocuğuna benziyorsun. Sen var ya orospu çocuğunun önde gidenine benzemiyorsun. Sen direkt osun amına koyayım. Mega şövalye balon. Aynen anasının amına çaktın. Aynen. Tipe bak ya. Şey için, antisi de var koç için. Elektro ejdermiş. Sikkomuş. Elektro ejder şuna gel amına koyayım. Mega atarsan da o ananı yerle bir ederim senin. Güzel vurduk. Vur artık. Buz büyücü çürütmüyor ya amına koyayım. Nasus'un çürütmesini atıyormuş gibi. Büyük bir risk aldım. Buradan midden şey basarsa ben de basıyorum amına koyayım ne varsa. Anka geldi. Çek baba. Öldü onlar. Anasını sikeyim şöyle çarın. Aha sattı lan. Gel buraya amına koyayım Mega Şövalye. Bir tane daha vurdu. Orospunun evladına bak. Ananın amına koyayım senin. Senin ananın amına koyayım. Vurun mızraklar. Vurun mızraklar. Adamsınız mızraklar. Aldınız onu da. Siktim ananı. Anneni siktim senin. Amına koydum senin. Anneni siktim senin. Amına koydum senin. Ne oldu lan? Ortam kızına zar at demişler. Muhammedleri 2-1 at. <laughs> Videonun başlığı Muhammed yok lan. Muhammed Light da amına koyayım. Muhammed Light değil.
İran Heroes. Aynen kardeşim, gördük Heroes'u. Şöyle uzanalım, yatalım, yatarken oynayalım. Bana koy. Oy, hançer düşüşü verdi. Düşüşünü amına koyayım. Düşesi hep ok gibi kart şu an. Kullanılmıyor. Hemen şuradan. Çünkü rakibimiz kullandığından. Devam ki pompa mi diyelim. Diyelim hocam. Diyelim. Ah. Seçkenli goblinleri koymuş. Ananı sikeyim. Bir pozisyon yapamadım ha. Hah, bu iyi. Şimdi ne yapalım? Arkadan pompacı. Pompacıyla çıkalım. Kaldıramazsın beni. Sen orospu çocuğuna benziyorsun dedim değil mi sana? Demedim, sana demedim. Şu kart çok güçlü amına koyayım ya. Bu kart neden bu kadar güçlü? Evet. Orospu çocuğu geldi. Bak daha ananı sikeyim, balıkçıyı nereden attık? Sağ kuleyi alacak şimdi amına koyayım. Vurma. Oh tamam. Bak bak, solu aldı ya. Solu tek başına aldı ya. Yetiş. Yetiş koç. Bir şey yok. Kart yok. Kart yok. Atacak kart yok. Atacak kartı yok. Çünkü saydık. Bam, balıkçı 1. Balıkçı 2. Balıkçı 3. Amına iyi vurduk. Pekka oynuyor, mega oynuyoruz. Aynen. Adaletli oyun. Sana bir tane çarpma attık. İnşallah vurmaz. Bir tık daha geç atabilirdim ya. Benim hatam. Şuradan Anka. Deste. Bak orospu çocuğa. Mega şövalye. Mega şövalye var ya, orayı domalttı. Arkadan bombacı o. Aa, yapma bombacı. Balıkçı onu çekemez. Beyni yetmez herhalde. Yetti lan beyni. Şöyle hamlemi kes. Hamlemi kes. Buran abi ne attın Buran abi? Buran abi ne attın? Dedim. Bombacı oklar. Tamam, çok güzel. Vurun oğlum. Vur oğlum bir tane daha. Bir tane daha vursana be. Pek kası var. Arkadan bu. Bu sefer evrimli şey yok. Balıkçıyı çalıştıracağız. Arkadan bombacı. Önden bunlar. Şuradan balıkçı geldi. Balıkçı doğruyu çek balıkçı. Balıkçı doğruyu çekti. Mega'yı şuradan şöyle mega attık. Şuradan şunu bastık.
Şuradan bombacıyı şuraya çektik. Bombacı buraya geldi. Evrimli Pekka tek atıyor. Evrimli Pekka neden ahladım amına koyayım. Çok iyi. Koç. Koç baba geldi. Koç baba geldi. Durduramaz kimse. İksiri yok. İksiri yok. Tak, Koç baba vurdu. Seşin amına koydu. Hadi bakayım öyle. Tövbe estağfurullah. Ezan okunuyor. Kalkalım ama. Evet, kalktık. Hemen 3. maçımıza geçelim. Nereye girdim? 3. maç ki. Kanka senin flaman ne güzel öyle ya. Senin flaman ne güzel öyle. Sen başlamayacaksın galiba. Bekleriz. Bekle 2 saat 42 salise beklerim abi. Şaka yaptım. Arkadan pompacı. Sinirleniyorum çünkü. Oklarım var. Direkt atarım o kartı. Hiç düşünmem. Hiç düşünmem bak şu an düşünmüyorum. Direkt fırlatıyorum ne varsa. Çarpmanı attın. Şunu bir atalım bakalım neyin var. Güzel. Desten çok iyi. Pekka mı oynuyorsun? Sen Pekka mı oynuyorsun? Mega oynuyorsun. Bir tane vur. Biraz adamsa bir tane vur. Helal. Biraz adamlığı varmış. Ana kuleyi de açtık. Abi elim çarptı ya. Elim çarptı. Benden nasıl fazla vuruyor? Aha o bir tane mızraklı alır. Bir tane mızraklı. Aynen kardeşim tamam. Destene gümlettiğim. Şöyle gel. İnşallah oklar doğru. Güzel. Oğlum kuleye vurdu. Ananın amına koyayım. Soldan şu. Çarpma geldi ona. Koç binici geldi.
Oklar geldi oraya. Oraya güzel bir hamle yaptık. Ama sen şöyle bir gel. Hala kaybedebiliriz. Kanka yapma onu. Salak mısın sen ya? İki tane anka gidiyor. İki tane anka gidiyor. Bombacı. Bombacı. Bombacı baba. Oğlum adam ben. Kral kral. İki tane vurmasa var ya kulem falan gitmişti. Evet arkadaşlar, bombacı sağ olsun, maçlarımızı kazandık. İnşallah son iki bölümde 8. ligimize çıkmış olacağız ve kaldığımız yerden devam edeceğiz mi etmeyeceğiz mi bilmiyorum. Hakkınızı helal edin. Like atın, abone olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay amigos. Mertcan Bar'dan hola mola. Hadi hadi, Allah'a emanet.